16 Şubat 2002'ye götürmek istiyorum ben sizi.
16 Şubat 2002. Ne olmuş?
Tabii sizler başka yerlerdeydiniz herhalde.
Ben vardım yine.
Ümit Karan vardı. Getirelim mi bir? Hemen başlayalım mı?
Neredeydi 16 Şubat 2002 ya?
Ha, kırmızı kart Ali Aydın maçı.
Ali Aydın. Madem hakem dedik.
Ali Aydın maçı.
Hakem derbi.
Hangi maç bu?
Altılık maç mı bu?
Üçlük yok, kırmızı kart.
Yok. 4 kırmızı kart.
Ne bu?
Bülent, Hasan Şaş, Emre değil mi? Emre Aşık, bir de
Ha.
62 Emre Aşık, 76 Batista, 76 Hasan Şaş, 80 Bülent Korkmaz.
Bülent. 4 kırmızı kart.
4 kırmızı kart.
Ali Aydın bu maçtan sonra hakemliği bıraktı zaten.
Ali Aydın'ın düdük astığı maç Olimpiyat Stadı'ndaki Galatasaray Beşiktaş.
Bu değil değil mi? Yine Galatasaray oradaki maçta bıraktı, doğru.
Özhan Can Aydın o düdüğü asacak dedi rahmetli.
Aynen.
Sonra düdüğü astı. 2-1 o komedi verdiği penaltı vardı ya.
İki tane penaltı. İki penaltı değil mi?
Evet. Ahmet Hasan'la Yasin.
Biliyorum. Bak ben Beşiktaş takımında forma giyiyorum.
Siz oradaydınız.
Sahadayım ben.
Evet, evet.
Öyle saçma penaltılar mı olur abi? Olmaz abi, bak söylüyorum dürüstlükle.
Bu Johnson'un attığı gol mü?
Yok yok burada.
Yok.
Bana çalınsa isyan ederim yani.
Rapa için hocam.
Harapa için, tamam. Okey.
Kornerden geldi vurdu ya.
Evet evet.
Rapa için vurdu değil mi gol?
Rapa için.
Ben de bak bu
Derbilerdeki en güzel gollerden.
Rapa işte ne
golün fotoğrafı değil mi?
Golün fotoğrafı.
futbolcuydu ya.
Evet, çok.
1-0 bitti değil mi maç?
1-0 bitti. Evet, evet.
Bir gün bana antrenmanda bir penaltı attı bu Rapa için. Bak.
Penaltı.
Penaltıyı kurtardım ama buramda top izi çıktı abi.
Bak Rapaiç'le ilgili ben de bir tane anı anlatabilir miyim?
Böyle bir topa vurma, böyle bir topa vurma yoktu ya.
Hadi dün sana söyledim değil mi Rapaiç nasıl topa vuruyor diye.
Evet.
Gençler Birliği'nde oynuyorum. Kaptanım o zaman. 15. dakika Rapaiç frikik kullanıyor. Top suratımda patlıyor. Ben 75 dakika daha oynuyorum. Orada işte Serkan Merkan bizim takımda kaptan. 75'te beni çıkartmış Samet Hoca. Kulübede oturuyorum, doktor geldi. Maç kaç kaç dedi. Dedim ne maçı? Oradan direkt ambulansla hastane, beyin sarsıntısı geçiriyorum. Ama o ara bilinçaltı oynamışım. Yani futbol beynimize o kadar yerlemiş, bilinçaltı oynamışım 70.
İnanılmaz, inanılmaz topa vuruyordu ya, inanılmaz.
Böyle bir şey yok. Hastanede geçirdim geceyi.
Çok iyi futbolcuydu abi.
Çok.
Ertesi gün maçı izliyorum. Maçta hiçbir anım yok.
Gördüm sonra, biliyor musun?
Hiçbir şey hatırlamak yok.
Yok. Meğersem Serkan kırmızı kart görmüş. Ben Serkan'ı sağ dışına götürmüşüm. Hani görevlerimi yapıyorum. Ama ben yokum sahada.
Hiçbir şey hatırlamıyorsunuz.
Brate, brate.
Aynen.
Brate, brate derdi. Brate, brate.
Bratte mai.
Çok iyi futbolcuydu.
Yani bu da tabii çok enteresan bir maç oldu. Yani burada çıldırdı zaten. Çıldırdık yani. Ali Aydın'da. Sağ olsun.
Tabii canım, neler neler ya. Yani Bülent Hoca'nın alkış, ondan sonra bir daha alkış.
Tabii tabii.
Kırmızı kart.
Parmak var mı? Parmak var mı Bülent Hoca'da parmak?
<laughs> Selam olsun.
Selam olsun Bülent Hoca'ya da.
<laughs> Bülent Hoca'ya selam olsun. Çok severim ya Bülent Hoca'yı.
Hepimiz severiz ya.
Tabii canım. Kaptan, büyük kaptan,
Hepimiz severiz.
Hala sabah 8'de ormanda koşuyor.
efsane.
Florya ormanında.
Şimdi daha fit.
Hocam nasıl fit yalnız?
Şimdi
Tabii tabii.
Ha?
daha fit.
Nasıl fit? Gördünüz mü son zamanlarda?
Abi nasıl fit olmasın?
Gördüm ben.
Akşam 8'de yatıyor, 8'de kalkıyor abi. <laughs> Nasıl biz mi fit olacağız Tümer? <laughs>
Biz nasıl olalım Ümit?
Peki o zaman 6 Kasım'a gidelim mi? 6 Kasım'da da Siz varsınız.
Gitmeseydik mi?
Ben de varım abi.
<laughs> Gitmeseydik.
Ama tribündeyim. Üçüncü kaleciyim.
Gitmeseydik.
Tribündeydiniz.
Evet.
Rüştü Hoca vardı. Oğuz yedekti.
Oğuz Dağlaroğlu yedekti. Ben kulüp yani yukarıdaydım, locadaydım.
Altı ya tek kale oynadığımız maç bu işte.
Yaşadık 6-0'lık maçı yaşadık.
Tek kale, evet. Tabii tabii hatırlıyorum.
<laughs> Tek kale oynadı.
0-0'a kadarki olan süreç içerisinde
Tek kale.
2-0'da da var. Top direkten döndü.
bir de Ortega kırmızı kart görmüştü.
58'de.
Evet.
Evet.
58 miydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ben kulübedeydim.
Ondan sonra koptu maç.
Siz 3-0'dan sonra mı girmiştiniz?
İşte bunu söylemeyecektin.
Niye?
Abi Fatih Hoca 3-0'da ısın dedi ya bana. <laughs> Bizim hoca ne gerek var? <laughs>
Oyunu alsan dert, almasan dert. Kimle didişiyorsun yine burada? Kimle didişiyorsun?
Ceyhun abiyle galiba.
Ben yine ayırıyorum bak.
Ayırıyor, ayırıyor.
Yine ayırıyorum.
Ayırıyor mu, didişiyor mu?
Tabii tabii. Ayırıyor.
Hasan Şaş'a ayırıyorum galiba.
Serhat Akın'la Ceyhun abi galiba o.
Hasan mıydı arkadaki? Hasan.
Ceyhun değil mi? Ceyhun Eriç.
Hasan.
O Ceyhun da
Hasan
Evet evet.
önde.
ayakkabını bağlar ya Hasan, ayakkabıdan banttan, Hasan'ı banttan tanırım.
En arkada Hasan Şaş var bence.
Ayakkabını bant bağlardı.
Ama hayır, senin önünde bir tane bir Fenerbahçeli var, onu göremiyorum kim olduğunu.
Arada biri var.
Ceyhun.
Ha, yan tarafında o.
Ceyhun değil öbürü abi.
İki tane Fenerli var abi orada.
Aradaki ben söyleyeyim sana kim?
Serhat gibi duruyor ama.
Aradaki Serhat.
Serhat bana da öyle geldi.
Sol taraftaki de Fenerli.
Ama sanki forma numarası 9 gibi değildi.
Serhat, Serhat.
Abi 9 numara senin numaran.
Ha, yok onun bu da şey var ya ucu.
Ben de ayakkabıdan tanıdım.
Ha.
O da Serhat.
<laughs> Alemsin ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu maç bittiğinde soyunma odasında
O bak Fenerbahçeli o lafı hep kullanıyorlar işte. Fatih Hoca odaya girdi falan bir cümlesi var ya böyle.
sizin ağzınızla. Ben ya öyle bir şey ifade kullanmanızı istemiyorum.
Ha benim o öyle bir ifade kullanmadım zaten. O hep böyle bir troll olarak kaldı ama yıllardır hep bunu kullanıyorlar.
Ha iyi. Düzeltmeniz de iyi oldu o zaman yani.
Kaç kere düzeltiyorum da fark etmiyor ki onlar.
<laughs> Abi ne oldu ama o zaman peki?
<laughs> Şimdi normalde bu maç nasıl bir maç biliyor musun? Fatih Hoca normalde hafta başı kim oynar bilirsin değil mi? İlk 11 işte yelekleri dağıttığın zaman biliyorsun. Abi derbiye gideceğiz hala kadroyu açıklamadı Fatih Hoca. Antrenmanda kim oynayacağı da bilmiyor. Yani kim sahaya çıkacağımızı bilmiyoruz ha bak. Yani stada gideceğiz daha hala kadroyu açıklamadı. Stada gittik kadro ilk kez yani acaba herkes oynayacak diye gidiyor. Abi kadroyu açtı. Pinto, o, biz yokuz abi kulübedeyiz. Yani Fenerbahçe maçları en çok seven oyuncular dışarıda kaldı. İşte dedi ki Fatih Hoca yabancılar bu atmosferi, ambiyansı bilmiyordur dedi. Bilmedi işte. <laughs> Bilemediler. Yani. <laughs> Ama tabii işte bu da bir anı kalıyor.
Hayır, bittiğindeki soyunma odasındaki şey,
Ama o Fatih Hoca'yı kim suratına bakabilir o durumda?
hoca bir şey söyledi mi?
Yok.
Hiçbir şey.
Söylemesine gerek yok ki Fatih Hoca'nın bakışı yetiyor zaten. Ha, değil mi?
Hocam siz tribündeydiniz, soyunma odasına indiniz mi?
Ben tabii tribündeydim. Benim ilk işte kadroda olup da yaşadığım şey buydu.
Derbi buydu. Ya muazzam bir, ya bizim için muazzam bir galibiyetti zaten de. Benim de ilk, yanılmıyorsam ilk olacak herhalde. İlk maç içeride burada oynamıştık değil mi abi? İkinci maç dışarıdaydı. 2-0 mı bitmişti?
2-0 bizde ha.
Evet, siz yenmişsiniz orada.
Ama sen Rüştü vardır abi.
Sizin ilk derbi mi?
Ben şeydim, kadro dışı, kadroya giremiyordum. Kadro dışıydım da. Yeni gelmiştim. İlk galibiyetim 6-0'lık maç. Ya kadroda olup da aldım galibiyet. Yani şeyde kadroda değil de listede olup da takımın listesinde olup da 24-25 kişilik listede olup da aldığım ilk galibiyet.
Neler yaşanmıştı peki?
Ya biz hep söylüyoruz. Tümer abi dün söyledi. Bizim için hep bayramdır ya. Bayram yaşadık.
Yaşadı da bayram bitti ama. Son dönemde bitti.
Benden sonra evet.
Evet, senden sonra bayram bitti.
Benden sonra evet. Meğersem bayram şekeri benmiş.
Vallahi ben söylüyorum, ben galibiyet bir tek gençlerde, yani ben galibiyet görmediğimi söyledim zaten yani niye?
Ersin çok galibiyet var kariyerde ama yani derbi galibiyetleri çok özel duygular yani.
Ama gençlerde oynarken gördüm.
Özel günlerde şöyle bir şey var. Şimdi bu tabii tarihi bir galibiyet. Fakat bu tarihi galibiyetin <coughs> yani mutluluğunu, gururunu Fenerbahçe yaşarken şöyle bir şey de neden oldu benim görüşüme göre. Bazı başarısız sezonların sanki kalkan haline de geldi Fenerbahçe Galatasaray bu 6-0'lık derbi maçları.
Derbi maçları tabii.
Yani sezon çok kötü ama derbiyi kazandık.
Geçen sene mesela en yakın örnek.
Ne olacak ki canım?
Bir adam tabii Fenerbahçe'nin modası o.
Şampiyon olmadık ama Galatasaray'ı yendik. İşte onu diyorum ben.
Tabii onu moda haline getirdiler.
Yani bu serinin bitmesi aslında Fenerbahçe'nin bence hayrına oldu.
Slogan yaptılar onu ya, slogan oldu.
Çünkü bilmiyorum futbolcular bunu satın alıyor muydu hocam içeride?
<laughs> Bir şey değişmedi.
Yani başarısız bir sezonda en azından biz derbiyi kazanalım kardeşim sezonu da kurtarırız düşüncesi hakim oluyor muydu?
Abi şöyle bir şey, derbi maçlarını kazanırken sezonu kurtaracağız diye bakmıyorsun ki zaten.
Öyle tabii.
Kimse bakmıyor. O sadece dış tarafın konuştuğu bir konu. Bence hiçbir futbolcu biz Galatasaray maçını yendi, sezonu kurtaralım diye bir şey yok. Zaten bu maç 6-0 olduğunda sezon daha başlarıydı. Yanılmıyorsam 7.
Doğru tabii.
8. hafta mıydı
6.
Tabii
neydi?
hafta.
6 Kasım'dı zaten.
Öyle bir şey. 6 Kasım'da aynı.
Evet 6 Kasım.
Yani o yüzden şey olmadı ama geçen sene en yakın örnek Galatasaray'ın içerideki maçında 1-0 yenerek geldi Fenerbahçe biliyorsunuz. O Fenerbahçe takımını Galatasaray'ın şampiyon olmasına rağmen yani şampiyonluğunu uzattı, son haftaya attı. Bir de o şey şampiyonluk baskısını bize biraz olsun alsın.
Bak orada bile hedef var. Son haftaya şampiyonluk şansını taşıyorsun galip
Evet. Evet, taşıyorsun.
Tabii.
gelerek.
Evet.
Bak dün akşam konuştuk. Sulu derbi. Galatasaray'ın hiçbir iddiası yok. Biz şampiyon olmuşuz.
Ama full.
Ligin son iki haftası maça çıkarken yenmek istiyor abi.
Ya bu yani bu derbi başka bir şey abi.
Oyuncu derbiye çıktı mı yenmek istiyorsun yani.
Şimdi derbi yani şu an biz burada toplanalım. Ümit abi bir takım çıkarsın, biz bir takım çıkaralım. Biz bir Galatasaray Fenerbahçe, biraz Fenerbahçe forması giysin.
Yine yenmek isteyeceğim ya.
Yine abi o rekabet var yani bu her şey her yerde var yani Fenerbahçe Galatasaray rekabeti. Yani kötü bir şey mi? Değil.
Ama taraftarın da sezonu kurtarma adına o refleksi gösterdiği sezonlar oldu.
Oldu evet. 8 Mart 2003'e gidelim.
Tabii oraya git artık.
8 Mart 2003.
Dün söz vermiştim zaten ama ya söz
Tabii oraya git artık.
Bu da 2-0'lık maç değil mi?
vermiştim derken 2-0'lık maç.
Bu aynen.
Ümit abi attı iki tane.
Evet.
İşte
Bunu da hatırlıyorum.
İki gol değil mi?
ben bu maç 2 gol bir tanesi.
Herkes ikinci golü söyler ama burada birinci gole vuruş, gelişine vuruş çok daha zor.
Ümit Davala'nın indirdiği topu diyorsun.
Evet, o kafayla indirmişti.
Biraz
Ama Ergün ben de yani düştü evet düştü abi
ben de anlarım biraz futboldan yani. Vuruştan.
Bu maçta da kadroya giremediğim için çok üzülmüştüm.
beklemeden uzaktan vurdum. Çok güzel bir gol. Bu arada biz de bu maçı tek başıma altı yapabilirmişim biliyor musun? Maçı tekrar izledim. O kadar pozisyon kaçırıyorum ki bu maçta inanamazsın.
Biliyorum, hatırlıyorum ben. Evet.
Yani tek başıma altı yapabilirmişim bu maçı.
İki tane gol atıp da belki de geceyi uykusuz geçirmiş olabilirsin. Ben çünkü bu maçı hatırlıyorum.
Aynen o kadar.
Senin için öyle düşünmüştüm yani.
Ama benim için tabii hayatımın en güzel maçı benim için. Yani hayatım tabii.
Bu maç mı?
Yani benim için çok keyifli bir geceydi. Yani kaçırmama rağmen çok keyifli bir geceydi. Çok özel bir gün yani.
Siz şu kadroyla nasıl yendiniz
Yerden sekmişti uzaktan.
Tabii Ergün taç kullandı.
Fenerbahçe'yi ya?
Evet.
Xavier'ler, Volkanlar falan.
Taçı aldım önüme sol çaprazdan.
Biz bu sene kötüydük abi.
Sol çaprazdan Rüştü abinin tam önüne sekti top.
Biz bu sene kötüydük.
İyi bir vuruş.
Şimdi bazen tabii kafa kafaya giden, bazen birbirinden kopan, bazen sezonun son bölümlerine denk gelen derbiler oluyor ama aralarında puan farkı varsa, ha geçen sezonki gibi bir yarışı direkt olarak etkileyebilecek anlamlı derbilerde çok fazla da yaşanmıyor.
İlk gol güzel goldü.
Yaşananlardan bir tanesine gideceğim şimdi.
Bir tek bir tane Şaban'ın ondan attığı gol var.
Evet, şimdi onu ekrana getireceğim. 27 Nisan 2008 tarihi. Hemen detayını da vereyim. Bu maçın ne kadar anlamlı olduğunu hatırlatmış olalım. Bitime 3 hafta kala derbiye 70 puanla çıkıyor iki takım. Yer Ali Sami Yen Stadı. Cevat Hoca takımın başında Feldkamp'tan sonra 6'da 6 yapmış bir Galatasaray oldu daha sonrasında zaten 0-0'lık beraberlik Gaziantep maçıydı herhalde.
Tabii.
Fenerbahçe'nin de meşhur 2-2 berabere kaldığı Ankara maçı.
Bundan bir hafta önce mi? İki hafta önce mi ne galiba? Hatta Kezman penaltıyı dışarı attı. Öyle bir şey oldu, evet.
Kejman. Tabii o meşhur var ya, Alex Kejman'ın penaltıyı 89'da penaltıyı gole çevirse Fenerbahçe 3-1 yapacak.
Evet. Tabii. O zaman puan farkı yüksek.
Mehmet Yılmaz 90'da gol attı, 2-2 bitti.
Evet, 2-2 bitti. Bu maçta
Tribündeyim bu maç ben.
Kazansa Fenerbahçe puan farkı 4 olacak Galatasaray'la.
4 olacak, evet.
Gaziantep'te berabere kaldığı için Galatasaray berabere kaldığından dolayı o avantajı yitiriyor 70 puanla ve hocam kaledesiniz.
Evet. Getiriyoruz. Bu maçta da evet Edu'yla biz çarpışıyoruz. Ondan önüne düşüyor top.
Şu pozisyon var ya. Şu top 15. dakika hatırlıyor musun Volkan? Stadın ilk kez bir ses var ya böyle İngiltere huu diye bir ses çıkar ya. Şu top direkten döndü 15. dakikada Ali Sami Yen'de hayatımda duyduğum en güzel sesi duydum. Bu pozisyonda. Gol olmadı ama. Direkten döndü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Bu maçta ben çok iyi oynamıştım da işte o şanssız bir gol bize
Burada bir tek sen bize karşılık verdin zaten.
tabii tabii. Evet tabii. Aynen.
Edu Lugano bizi tutamadı ki bu maçta.
Evet, evet.
Hocam çok iyi oynamıştı değil mi?
Tabii.
Tabii canım.
Benim kiralık Larisa'da oynadığım sene o.
Çok çok
Orada lig bitmişti. Geldim. Bu maçı Şeref Tribünü'nden izlemiştim.
Benim de en üzüldüğüm maçlardan bir tanesi budur.
Evet yani.
Yani direkt katkı yaptım.
Takım otobüsüyle döndüm şehire, öyle söyleyeyim, Ali Sami Yen'den. Hatırlıyorum üzüntünü.
ya bir derbide bu kadar iyi oynayıp böyle bir talihsiz gol yemek.
Bu sene ben 2008 değil mi bu sene abi?
Evet.
2008 evet.
Avrupa Şampiyonası,
2008.
Şampiyon olduğumuz sezon zaten.
Sevilla maçları o hep o döneme geliyor zaten. En iyi sezonlarımdan. Yani o 2008'de 2012 zaten benim şeyim. Tap yaptığım zamanlar. O dönemlerin başlangıcı.
Ama güzel maçtı, keyifli maçtı.
Evet.
Tabii yani direkt olarak şampiyonluk yarışını etkileyen bir maç oldu.
Zaten top, ya hoca vurdu topu ama hani o top ya Şaban'ın onların önüne düşecekti ya benim önüme düşecekti. Zaten ikili geldik.
Beni Edu çok bozdu abi.
İşte Edu bozdu seni zaten. Edu'yla çarpışıyorsun sen zaten.
Evet, Edu altımda kaldı. Normalde ben böyle topları çıkar alırım çok rahat da. Orada Edu zaten o sene bana Şampiyonlar Ligi dahil 6 tane falan gol atmıştı. Kendi kalesine falan. Edu ile iyi anlaşamıyorduk.
Hatırlıyorum. <laughs>
Sen onu diyorsun da bizde bir Frank de Boer vakası var. Fatih Hoca zamanı Frank de Boer asist kralı oldu ya.
Frank de Boer 2000.
Edu sadece Brezilya Portekiz dili mi konuşuyorlar?
Frank de Boer çok kötü bir sezondaydı, doğru.
Brezilya dili konuşuyor olduğu için İngilizce de bilmiyordu hiç. Hiç anlaşamıyorduk.
Şeyde zaten senin o sezon sürekli gol attın. Nou Camp'ta sen gol atmıştın.
Aynen.
Doğru değil mi?
O şey 2001. Lucescu.
2001, evet Lucescu dönemindeki şeyden bahsediyorum.
Aynen. Aynen.
Sonra Hakan Ünsal kırmızı kart görmüştü.
Evet. O da sonra biz Markus Merk geldik burada yorumcu yaptık biliyorsun. <laughs> Bizi yakan adamı gelip yorum.
Ya adam dünyanın en iyi hakemiydi, yapma ya.
Bizi yaktı.
Bak şimdi ya.
Yo maç izliyor. Ne ya? Hakan Ünsal'ı attı. O
Hatta haksız yere atmıştı.
Haksız attı.
haksız attı abi.
Evet.
Tabii haksız yere atmıştı. Tabii.
2-0 öndeydik.
Unutamadığınız Avrupa maçı?
Bir o tabii. Tabii Nou Camp'ta ilk Türk olarak gol atmak da çok ayrılık. Ama Liverpool maçım var bir de. İki tane tabii.
2 gol atmış. 3-2.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Hatırlarım.
Oo, orada da kafa çok iyiydi Ümit ya.
Tabii. Tabii. Anfield'da 3-2.
Kafa çok iyiydi orada.
Tabii herkesin unutamadığı bir de kavgalı maç var. Lazio, Roma maçı. O kavgalı maçı da onu kimse unutmaz zaten.
Roma maçı. Onu söylemiştik.
Evet. Yani o çok keyifliydi hakikaten.
Kavgalı maç da enteresan ya.
Öf ne dövdüler bizi be. Bu da oradaydı.
Ben oradaydım tabii. Saat 3.30'a kadar yayın.
Bu da oradaydı.
Ersin sen de az maç anlatmadın ha.
<laughs>
Bir tarihe eşlik
Çok anlat.
O zaman Star TV'ydi işte.
ettin yani.
Star değil miydi?
Star'daydık tabii.
Star'daydı yani.
Tabii Şampiyonlar Ligi maçı. Gece saat 3.30'a kadar 4'e kadar yayın yapmıştık biz. Maç bitiminde.
Yediniz mi dayak?
Of.
Of.
Dört, ben işte kim yedi?
Vedat.
Vedat, Kerem, Emre Aşık. Vedat içeride yedi dayağı. Girmiş içeri tek başına soyunma odası. Baktı Roma'nın 11 tane oyuncusu orada duruyor. <laughs> Bir baktım aşağıda yerlerde yatıyor.
Ya şimdi,
Vedat da sakınmaz gözünü.
maçı Güntekin anlatıyor.
Tabii tabii.
Sevgili Güntekin Onay selam olsun. Şimdi Emre Aşık saça yapıştı ya. Ben aşağıdayım. Röportajları yapacağım çünkü. O esnada aşağı inmişim. O da maçı anlatırken o esnada yapma Emre, yapma hiç yakışmıyor bize böyle hareketler falan demiş ya. O yakışmıyor hareketler olunca, öyle bir şey olunca bizim Star TV'nin santralleri kilitlenmiş. O zaman sosyal medya falan filan yok. Ortalık yıkılıyor. Böyle şey mi olur, adamlar <laughs> bize saldırıyorlar, Güntekin böyle söylüyor falan diye.
Ayırmaya çalışıyoruz.
Bayağı olaylı bir geceydi yani.
Zaten 4 kişi kalmışız. Yani polisler saldırıyor. Oyuncular yok. Oyuncular içeri girmiş. 4 kişi kalmışız. Lucescu beni tutturdu içeri soktu. Ya polisler koridor yapmış. Yani şöyle koridor yapmış ama aslında tribün çok uzak. Bizim gireceğimiz koridordan yani soyunma
Tabii.
Tabii tabii
Olimpiyat stadı.
odası koridor çok uzak.
tabii.
Koridor yapmışlar, alttan üstten copla saldırıyorlar. Hani vuruyor, alttan üstten vuruyor polis. Ya Lucescu beni itiyor, git git. Ya nereye gidiyorum diyor. Bir döndüm Lucescu. Lan nereye gidiyorum dedim. Git. <laughs> Lucescu'yu bir tekme. <laughs>
Anı nasıl yaşıyor yalnız? <laughs> Bir anda Roma Olimpiyat stadında.
Canımdan oldu adam girdi içeri diyor ya. Lucescu'yu tekme attım orada. Canım abi, canımdan daha kıymetli değil ya.
Doğru.
<laughs>